Duvardaki çatlaktan bakan fare, çiftlik sahibiyle karısının bir paket açtıklarını gördü. İçinde yiyecek mi var derken bir baktı ki fare kapanı. Hemen bahçeye koşup alarmı verdi. Evde kapan var, evde kapan var. Tavuk gıdaklayıp kafayı kaldırdı ve "Bay Fare, bu sizin için ciddi bir sorun olsa da beni ilgilendiren bir tarafı yok ne yazık ki," dedi. Fare dönüp bu sefer koyuna "Evde kapan var, evde kapan var," dedi. Koyun konuyla ilgilendi ama kendi hesabına "Üzgünüm Bay Fare, emin ol senin için dua edeceğim," dedi. Fare bu kez öküze yöneldi. "Evde kapan var, evde kapan var," diye bağırdı. Öküz, "Bay Fare, senin için üzüldüm ama burnumu sokacağım bir şey değil," dedi. Farenin de başını eğip gitmekten başka çaresi kalmamıştı. Yalnızlık ve terk edilmişlik hisleri içinde fare kapanı ile artık tek başına başa çıkmaya çalışacaktı. O akşam evde alışılmamış bir ses duyuldu. Sanki bir kapan avının üzerine kapanmıştı. Sese koşan çiftçinin karısı karanlıkta kapana zehirli bir yılanın kuyruğunu kaptırdığını görmemiş. Yılan da kadını ısırmıştı. Çiftçi karısını hemen hastaneye götürdü. Karısı eve ateşli ve hasta olarak döndü. Ateşli insana ne verilir? Sıcacık bir tavuk çorbası. Tavuk hemen kesilmiş ve acilen pişirilmiş. Ama kadın hala iyileşmiyormuş. Eş dost ahbap hasta ziyaretine gelince çiftçi de koyunu kesmek zorunda kalmış. Ama çiftçinin karısı iyileşmemiş, ölmüş. Cenazeye o kadar çok insan gelmiş ki bu sefer de konukları doyurmak için kesilen öküz olmuş. Fareye de olan biteni deliğinin ardından izlemek kalmış. Birimiz tehdit altındaysak hepimiz risk altındayız demektir. Doğa ve Sözler. Sayfamızı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.